UYAP üzerinden otomatik teklif verme işlemi genellikle bir ihale süreci sırasında gerçekleştirilir. Bu işlem ihaleye katılan tarafların otomatik olarak belirledikleri tekliflerin UYAP sistemi tarafından ihale süreci boyunca otomatik olarak verilmesine imkan tanır. Otomatik teklif verme işlemi için şu adımları takip edebilirsiniz. İlk olarak UYAP sistemine giriş yapmanız gerekir. Ardından ihaleye katılmak istediğiniz dosyayı seçim yapın ve ihale sürecini takip edin. İhale sürecinde otomatik teklif verme seçeneği mevcut olduğunda bu seçeneği belirleyin. Teklif verme seçeneğini belirledikten sonra otomatik olarak vermek istediğiniz teklifin miktarını giriş yapın. Daha sonra teklif verme işlemini onaylayın ve otomatik teklif verme işlemi tamamlandığında UYAP sistemine girerek sonucu kontrol edebilirsiniz. Unutmayın, otomatik teklif verme işlemi ihale sürecinde belirli kurallara ve şartlara tabidir. Bu nedenle işlemi gerçekleştirmeden önce ihale şartnamelerini ve diğer ilgili belgeleri dikkatlice okumanız gerekmektedir.